Üç yavru ördeğimizi bugün ilk defa dışarı çıkarttım. Daha önce bıldırcınlarla beraberlerdi, beraber yaşadılar. Şimdi civcivlerle beraber yaşayacaklar. Açık alanda. Doğası gereği gördüğünüz gibi suyu çok seviyorlar. Suda yüzmeyi seviyorlar. Çok şirinler maşallah. Burası Sakarya Adapazarı Evrenköy. Evet, burada işte gördüğünüz gibi civciv üretimine başladık. Kazdı, tavuktu, bıldırcın yumurtası, bunları yetiştiriyoruz. Bunlar da horozluğa ilk adımlarını atıyorlar. İlk sah- <laughs> dövüş sahnelerini izliyoruz. Dertleri ne acaba? Evet, bir round da burada başladı. Doğanın içinde bu hayvanlarla vakit geçirmek çok harika. Herkese tavsiye ediyorum. Sonraki videomda görüşmek üzere. Hayırlı günler.